Ne kadar olduğunu bilmiyorum ama kesinlikle Türkiye'nin Altınordu'su olduğu için dünyadaki en büyük heyecan bende.
Çok teşekkür ederiz öncelikle davetiniz için. Yürekten destekliyoruz. Çocuklarımız geleceğimiz biliyorsunuz. Çocuklarımıza heyecan çok, ben de çok heyecanlıyım. <laughs> Altınordu'yu destekliyoruz. Umarım galibiyet alacağız.
Ee, ben büyük takımlarda ve Altınordu altyapısında gitmek ve oynamak istiyorum. Şu an Altınordu Çimentaş Lisesi'nde orada oynuyorum. Ee, çok güzel de hocalarımı da beğeniyorum ve ben de çok şey yani güven yaratıyorlar bana çok. Ben de onları çok seviyorum. Bu kadar.
Öğrencilerimiz çok mutlu, çok heyecanlılar. İlk defa gelenler de var. Özellikle küçük öğrencilerimiz çok heyecanlı. Onları bu şekilde stada getirerek daha fazla motive etmeye çalışıyoruz. Hedefimiz bu.
İki kez geldim. Ee, bu da üçüncü oluyor. Çok inşallah yeneriz.
Bugün Manisa Futbol Kulübü ile A takımımızın iç saha maçına hep birlikte geldik minik sporcularımıza. Bugün on yedi tane futbol okulumuzdan bine yakın sporcumuz geldi abilerini desteklemeye. Şimdi hepsini yukarıya tribünlere yerleştirdik. Hepsi çok coşkulu, hepsi çok heyecanlı. İlk defa maça gelenler var. İnşallah minik sporcularımızın destekleriyle, tezahüratlarıyla hep birlikte bu maçtan galibiyetle ayrılacağız.
E, şimdi tabii ki yine öncelikle yine e, karşı tribündeki evlatlarımızla başlamak istiyorum. Bize kattıkları enerji, iki yıl evde geçirerek yaşadıkları süre bence çok uzun bir süreydi. O nesil biraz daha sıkıntılıydı. Burada onları mutlu etmek, onların coşkusunu hissetmek çok güzeldi. Yine galibiyetleri ona, galibiyeti ona armağan etmek istiyorum. Çok e, bize acayip pozitif etki ettiler. Tabii ki bu taraftaki bütün seyircilerimize teşekkür ediyorum. E ayrıca tabii İzmir'le ilgili bir şey söylemek istiyorum. Bu yarın yapılacak e, İzmir Maratonu var. Uluslararası seviyede çok önemli bir maraton. E, bir il, e, şehrin tanımı, tanıtımı için çok değerli. Yarın e, birçok kişinin e, bunu takip etmesini ve seyretmesini diliyorum. İzmir için çok güzel bir tanıtım. Şimdi maça gelecek olursak, yani beş maçtır yakaladığımız ivme seri, karşımızda birçok takımı yenen, güçlü takımı yenen, zirvedeki takımlara kaybetmeyen bir Manisa F K takımı. Ama inanan, mücadele eden, son ana kadar oyun disiplinden kopmayan bir takıma sahibiz. E, bu tabii ki kolay olmadı. Süreç bizim için e, sancılı geçse de şu an getirdiğimiz nokta e, bizim için mutluluk verici. Herkesin e, altı hafta önce Altınordu ile ilgili düştü yorumları yaparken bugün geldiğimiz nokta aslında Altınordu'yu tanıyanlar bunu tahmin etmeleri gerekiyordu. Çünkü yıllardan beri şu söylemi hep vurguluyordum. Son on maçlar Altınordu'nun çıkış maçları. Yine nitekim öyle oldu. Önemli olan tabii ki bunu devam ettirmek. Şimdi maçın tabii ki başından itibaren kontrollü bir oyun tercih ettik. Rakip de alanlarını kapattık. Özellikle merkez koridorlardaki oyuncularla top buluşturmalarında etkili oluyorlardı. Ve de kenardan getirdiği toplarla etkili oluyorlardı. Biz bununla ilgili önlemimizi iyi bir şekilde aldık. Sadece merkeze atılan toplarda kaptırdığımız toplarla e, rakibe pozisyon verdik. Skor avantajını yakaladıktan sonra coşkumuz daha da arttı. Ki işte sakatlıktan dolayı iki değişikliği mecburen yaptık. Tabii ki şu süreçte yük binen oyuncularımızdaki ufak tefek sakatlıklar nüksediyor.
Ama her oyuncum şu an hazır. O öyle bir hale getirdi ki takımımızı. Kime görev versek bugün Serhat'a ayrı parantez açmak istiyorum. Serhat da e, ilk kez belki e, ikinci, pardon, ilk yarıda oynuyor, ikinci kez e, bu ligde forma giyiyor. iki bin dörtlü bir kalecimiz. O da performansı bugün gerçekten olgunluğuyla e, çok iyiydi. Ve kaleci hocalarıma, e, hem Atilla hocama hem Ümit hocama teşekkür ederim. Yani e, biz de zaten böyle bir kaleci departmanına sahibiz ve e, hangi yaş olursa olsun görev verildiğinde en iyi şekilde yerine getiriyorlar. Maçın ikinci yarısı aslında istediğimiz şekilde oldu. Diğer maçlara oranla skor avantajıyla öndeyken geçiş hücumunda yakaladığımız toplarda bir türlü sonuçlandıramadık. Aslında farkı iki üç dörde götürme fırsatları bulduk ama gol olmayınca tabii ki ister istemez biraz da savunmada kaldık. Ee, son haftalardaki en önemli istatistiğimiz koşu mesafesiyle beraber baskı hızlarımız, geçiş hücumundaki attığımız sprint sayıları, bunlar çok değerli bizim için. Bu da zaten skora yansıyor. Ee, bu maç tabii ki keyifli, mutluluk verici. Bugünden sonra e, keyfini çıkaracağız. Yarından itibaren tabii ki çarşamba günü Ankaragücü maçına en iyi şekilde hazırlanmamız gerekiyor.